Italo Calvino, Görünmez Kentler adlı eserinde şehirleri alışık olduğumuz mekan tasvirinden çok uzak bir şekilde tanıtıyor. Kitapta Marco Polo gördüğü kentleri Kubilay Han'a anlatıyor. Tatar İmparatoru ise onun anlattığı kentleri büyük bir merakla dinliyor. Her birine bir kadın ismi verilmiş bu kentlerin. İnsan adeta bir masalın içindeymiş gibi gerçeklikten uzak bir yerde buluyor kendini. Kenti binaların şekli, rengi değil de orada yaşadıklarımız, orada hissettiklerimizle tanıyoruz. Bazen Dorotea'ya gidip çölde askerlerin klarnet çaldığı rengarenk pankartların uçtuğu bir pazarın içinden geçiyor. Bazen Bauchi'ye gidip asla yere inmeyip bulutların üzerinde yürüyorsun. Peki Leonia'ya ne demeli? Nereden geliyor bu çöpler? Nereye gidiyor? Gerçekten gökyüzünde asılı bir Barsabeye var mı? Neden olmasın ki? Bu kitapta sınırlarımızı aşıyoruz.